Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yumak ve Tarçın'la birlikte bu 12 gün boyunca set içerisinde neler yaşayacağız? Ufak tefek kesitler aldım. Şimdi sizinle paylaşacağım. Hadi bakalım videoya geçelim. Oy götünü yediklerim. Oy oy. Boklu götle.
Serxweş mame sekran mele Yengez vet qum.
Bir tane kaldı.
Şimdi sıra sende.
Çay içenler doldurayım mı? Millet.
Sen bizim yanına git.
Hey merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar annem de oynadı.
Vallahi yüzümüzün gözümüzün boyasını
<laughs> Tipe bak.
Ben yoğum. Özlem pert oldu.
Ellerine bakayım.
<laughs> Yıkadım ama gene de gitmedi boyalar.
Oo. Anne. Ne yapıyorsun hayatım? Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bugün mutfakta biz çok yorulduk.
Arkadaşlar ablam her gördüğü yerde, her ara verildiğinde uyuyor. Sette de uyumazsın yani. Bu da annem. <laughs> Uyuma lan, kalk. Şş, şş. Oo, bizim köylü. Uyumasana ya. Kalksana.
Hoşuma.
Ne dedin sen? Ne dedin? Bak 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 bak. Oha, telefonu kendinden açıldı. Uyan lan. <laughs>
Otur. Otur otur, sen dikkat et.
Deneyim. Evet arkadaşlar, şu an can kaybı olmadan gitmeye çalışıyoruz.
Ücreti alayım. Ücreti alayım.
<laughs> Mavinimiz hakim.
Sağlam mısınız arkadakiler? Arkadan vermeye var mı?
<laughs> Sağlam olmaya çalışıyoruz şu an.
Arkadan vermeyen kaldı mı? Verdik dedik ya kardeşim.
Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş? Nasılım babuş?
İyisin babuş.
10 numara 5 yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Ayakkabılar nasıl? İyi mi, çok mu paça?
Kapat.
İşte Adana'da
Hayır abla, elimize şuradan bir tane odun bulun.
Onu pencereden atayım. Mezarı göster bak. Seni çağırıyorlar.
Arkadaşlar çıldıracağım.
Şş, uyan uyan. Uyan diyorum, hadi kalk. <laughs> Kalk lan, çekimdeyiz. Çekimdeyiz, kalksana. Manyak ya. Çekimde de uyuyakalmazsın yani.
5 dakika.
<laughs> Arkadaşlar ablam kahveyi döktü de ne yapmasını biliyor ne içmesini biliyor, şaka gibi.
Nasıl oynadı?
Salak mısın? İnsanları beni kötü tanıtma.
Öyle ama. Evet öyle.
Cem.
Aha.
Köpüksüz su gibi yapıyor.
Arkadaşlar Cem hep burada. Arkadaşlar köpüksüz oluyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. Ne yapabilirim? Köpüksüz kahve.
Arkadaşlar ha o yanımdaki uşak hiçbir şey yapmayı bilmiyor.
Arkadaşlar kendi de bilmeyin.
Kardeşinin yaptıklarını görseniz kız cin oluyor. Mezarlıkta bayılıyor. Mezar kazıyor. Ormanda domuz kovalıyor.
Arkadaşlar uyuyorum diye bana laf yapıyordu. Kendi uyuyakaldı.
<laughs> Bu bir kurgudur ve o da <laughs> uyumuyor. Bu bir kurgudur ve size bunu kanıtlayacağım.
Saçımı yeni yapmıştım ya.
İnandınız mı şimdi? <laughs>
Allah için Cem ya. Saçımı yeni yapmıştım.
Ünlü mafya babası <laughs> Cem Kamras.
Okey. Oh.
Yeter gari dur. Sıkıldık gari. Otur. Otur gari.
Git otur lan oraya.
Allah Allah.
Hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Ayağının üstüne basma.
Çok cam yanıyor ama basmak zorundayım yani. Çok sıkıldım arabanın içinde. Arkadaşlar çıkarmıyorlar beni arabanın içine.
Arkadaşlar ayağına cam bas. Cam. <laughs>
Çıldıracağım. Hep benim topuğuma denk geliyor. Neden bu topuğum? Yeter artık.
Abi ellerine sağlık.
Ya yapmayın böyle şey.
<laughs> Bak, ekibimizin başı ama herkese bir güzellik yaptı. İrmik helvası. Her zaman ben yapıyordum. Bak ekibimize sağ olsun. Gel göstererek seni, gel. <laughs> Oktay. Oktay Bey. Evet. Bu güzellikleri yapan kişi. <laughs>
Hadi afiyet olsun hepinize.
Sete geç kaldık.
Hadi çek.
Allah kurtarsın bizi.
Ay, güzel. <laughs> Ay, şu hareketi yapamıyorum. Çak. Elim havada kaldı.
Çak.
Çak.
Yapmayacağım.
Ya hakim ya.
Arkadaşlar bakın çekime hazırlanıyoruz şu anda. <laughs> Abla! Yakaladım seni. Ne yapıyorsun? Senin yüzünden çekime geç kalacağız. Set bizi bekliyor.
Saç o kadar uzun olunca olacak o kadar.
Burada çok uzun saçlı olan bir insan var yani. Saygı göstermeleri gerekiyor.
Bak bu doğru.
Çünkü
Bunda
inanılmaz bir gücün ve sevgin de var.
var
Bu konuda katılıyorum tavşana. Evet, bu konuda tavşana katılıyorum. O kadar uzun saç olunca da uzun sürüyor hazırlanması.
Arkadaşlar sette son günümüz.
Evet, son günümüz.
Annem.
Duygusal anlar yaşıyoruz.
Kankamdan ayrılıyorsun. Kurban olurum, nasıl düşünceli ölürüm. Çok hoşuma gidiyorsun.
Vallahi 12 günden beri aynı aile gibi olmuştuk. Şimdi biraz üzülüyoruz.
Ben şimdi nasıl o kadar az yemek yiyeceğim 3 kişi? Hı?
Bak, yere bak, anca oraya gelmiş.
Deli kişi. <laughs> Anne, yemek konusu ayrı bir.
Duydun mu bunun şeyini? O kadar şeyden bir yemek şeyi altında kaldı.
Ama haklı ikimizin de öyle.
Ama Değil mi? Evet. Çok eğlendik.
Çok emek verdiler.
Afiyet şeker.
Evet. Allah'ım yine böyle <laughs> bak köpek kaçtı ya, kahırlanıyor.
İnsan arkadaşını satar mı ha? Kötü köpek.
Annem afiyet olsun.
Adana'dan beri Nursel'in elinden su içmeye gelmiş. Bak.
Oğluşum benim.
Yani
Efendim?
Bu suyun tadı bir başka oldu değil mi Nursel'in elinden olunca?
Annemin de var. Afiyet olsun. Annemin şu an 400-500K takipçisi.
Hadi canım. He.
Evet.
400K.
500K'ya yakın abi.
Ya köşeye döndük Cengiz. Annemin hesabını satalım, güzel para varmış.
Önceki hesabı 1 milyondum ben.
Bu fikir düşünülür. Şu an annem 1 milyondu. Annemin 500K'lık hesabı gitti.
Bizim evde kalan bir şifreyi almış.
Maalesef.
Bu yeni ikinci hesap.
Annem bizden daha fenomen. Yolda görüyorlar ya, annem bir tane çocuk geldi ama annemi kucağına kaldırmış. Annem benim diyor.
Her yaştan var. Sadece çocuk değil.
Patlıyor patlıyor, çek. Gökhan abi patlıyor.
Yok, açılmış mı daha önce?
Ya.
Abi bizden hesabı.
Ne haber Burak? Nasıl hissediyorsun şu an? Çok heyecanlıyım. Çok mu heyecanlısın? Çak. <laughs> Avcumda bir şey yok ama.
Arkadaşlar bugün son günümüz. Buraya alışmıştım aslında. Vay be, son günümüz ha. Vay canına. Burada son gün. Cengiz, 12 günün sonunda film bitti ha.
Evet.
Azamet.
12 gün sonunda film bitti arkadaşlar. Çok eğlenceliydi.
Ne düşünüyorsun? Biz çekerken çok eğlendik. Bir yandan da çok korktuk arkadaşlar. Hep ben korkan taraftım.
Çok mutluyduk. Keşke daha uzun sürseydi.
Keşke, şu an gitmek istemiyorum.
Umarım bir sonraki filmde tekrar görüşmek dileğiyle. Bütün ekiple Furkan'a, Nurseli'ye, Özlem'e ve bütün set arkadaşlarına, oyuncuların hepsine teşekkür ederiz.
Hakim sonuna geldik. Bitti. Ne düşünüyorsun? Bugün son günümüz.
Seni tanıdığımıza memnun olduk. Seninle güzel projelerde görüşmek dileğiyle. Ne geri geri kaçıyorsun? Düşeceksin arkanda taş var.
12 gündür seninle beraberiz. Bu 12 günde fanın olmaya karar verdim.
Senden sıkıldık. Yeter artık.
Ya arkadaşlar ben 12 gündür
Defol git. <laughs>
Nursel'in
ben eğlendim ama sizle. Ben şu an gitmek istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Şurada yatalım mı? Domuz çıktı arkadaşlar bu yolda.
Şey yapmaya karar verdim. Nursel'inki fan hesabını açmaya karar verdim.
<laughs> Bak salak.
O zaman Özlem'inki de hesabını açacağım.
Hakim bu ne diyor?
Saçma.
Efsane şeyler yapacağız.
Terbiyesiz utanmaz.
Böyle.
Şaka bir yana gerçekten umarım güzel proje çıkar.
Git buradan.
Sizin adınıza, bizim adımıza. Nice güzel projelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Evet, o da YouTube.
Kaç kadeh kırıldı ponçik gönlümde. Gidiyoruz arkadaşlar.
Kaç kadeh kırıldı?
Oo, şişe kırıldı bize, kadeh değil aslan. Arkadaşlar hakim.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yapsana.
Ne?
Ya ben <laughs> arkadaşlar ben bunu yapamıyorum.
Hayırdır oğlum?
Hakim de hep yapıyor. Ve her yaptığında tutuyor. Bir daha yapsana bak şimdi. Gördünüz mü? <laughs> Tutuyor. Allah kahretmesin, çıldıracağım. Evet arkadaşlar, hem setin hem de bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olmayı unutmuyorsunuz.
Notification açmayı unutmayın. Videoları kaçırmak istemezsiniz. Allah'a emanet.
Tüm set ekibiyle birlikte görüşürüz.